Stopla stopla stopla. Kafana kör attım. Dördü aldım ben. Devam et önüne doğru staplayarak devam et. Yaskile yaskile içinde. İçinde yaskile birliği stopla tekle. Tekle. Gel sollu. Dön sağlı M C. altmış vur. Üstlerine koş sonra arkasına devam et. Koş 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 koş. yetmiş koş. Kal aldı. Vur. Devam et üstüne Ferik beş. Dön sollu yürü gel. Price'ına kadar düştü. Gel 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 sollu koş. Önüne önüne yan atmış. Vur. Vur Ferik beşte. Arkasına devam et sonra. Durma durma koş. En soluna dön. En soluna çevir. En soluna çevir. Hazır atmış ileri ileri. Durma durma hazır. Vur. otuz üç at bir tane. Geri gel. Geri gel. Geri gel. Kafana yetmiş. Vur. Stopla şimdi önüne doğru. Gel gel gel. Stop'a gel. Stop'a gel. Stop'a gel. Stop'a gel. Sağlı sağlı. Sağ sağlı. Lucid tekle. Önüne sollu hazıra yan atmış. Vur. Vur Ferik beşte. Vurma kafanı stopla. Kafanı stopla. Leon Leon Leon. Leon'a geri gel. Geri gel. Geri gel. Geri gel. Dördü aldım. Gel geri gel geri gel. Geri. Vur. Dön sollu yürü sonra gel gel gel. Sollu yürü benimle. En sollu en sollu en sollu kır. Gel beni gör. Önüne hazır yan atmış. Vur. Kafana Ferik beş vur çık geri. Çık geri hemen. Hemen geri çık. Hemen geri çık. Hemen geri çık. Geri çık. Geri çık. Geri çık. Geri çık. Geri çık. Kafana altmış vur. Çık geri tekrar. Tekrar geri çık staplayarak. Staplayarak çık. beş, e, dördü aldım. sekiz de gel. Bekle yanımda. Sol kapıya doğru koş benimle. Gel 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 beni gör. Dön arkan meyci. Arkan arkan arkana. Çiftle yetmiş hazır. Vur. Arkasına adım at yetmiş. Vur. Gel geri sonra. Gel geri hemen hemen geri gel geri gel geri gel geri gel. Ee, kal alacağım ben bekle. Kapının solundan çık yürü benimle. Gel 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 kapının solundan çık yürü. Kapının solundan çık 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 çık. Mana bas mana önüne yetmiş vur. Vur Ferik beş önüne. Arkasına staplayarak yürü staplayarak yürü staplayarak yürü. Yürü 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 korkma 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 korkma. Z'den tut tekle. Ank. Sağlı ileri meleğe koş meleğe koş meleğe koş. Bırak bunu bırak bunu staplayarak koş. Sollu önüne altmış vur. Vur yan altmış da. Ee, geri gel hemen hemen geri gel geri gel geri gel. İkiyi de aldım bekle yanımda. Sağ dibi ileri koş yetmiş. Alamadım ikiyi. Beni gör beni gör beni gör. Ya gelsene benimle dayı. Gidip gidip arkaya bakmayın ya. Vur. En sağlı altmış vur. Vur Ferik beşte oraya. O, e, yan altmış koş. Vur. Kafanı stapla hemen. Kafandaki bir tane hassas var. Bak stapla stapla stapla. Dördü aldım ben. Kalkın kal aldım ben. Kapının dışına koş ben de şimdi. Gel gel gel. Solun, soluna doğru koş. Kapının soluna koş. Çiftle. En sağ dibe dön. En sağ dibe dön. Çevir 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 çevir. Hazır yetmiş. Vur. Adım at ikinci yetmişine vur. Çık geri sonra. Çık geri çık geri çık geri çık geri. Geri gel geri gel. Dön arkana şimdi sağlı ileri. Ee, Z'den tut tekle bir şunları. Tekle. altıyı aldım ben. Sağlı ileri altmış koş. Vur. Pot bas. Ölmeyeceğim. Pot bas ölmeyeceğim. Bekle. Beni gör. Bak buraya buraya buraya. Tamam düştüler. Kapıya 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 atmış. Beni gör vur. Koş üstlerine sonra. Oğlum ne yapıyorsunuz abi? Oyuna bakın lan. Beni görsene bir gel yanıma. İbo gel.
Gel su koş kapıya doğru benimle. Sağın önüne yetmiş vur. Vur yetmişini. Staff'a koş, staff'a koş, staff'a koş. Staff'a koş. Staffla, staffla, staffla. Kafanı staffla hemen. Sağlı toplasın. Bırak, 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 bırak. Bekle, yanıma gel, yanıma gel, yanıma gel. Bekle, geri gel bir adım, geri gel, geri gel, dön yetmiş. Vur. Kapıya Ferek beş vur. Ma çık geri, çık geri, stafflayarak çık. Çık çık çık, kafana kör attım, çık. Ton atsana bir, ton at sağ kapıya gel. Ton at sağ kapıya gel. Devam et sen. Arkası da var bak, birleşecekler hazır. Vur. Arkasına devam et. Bak arkasına durma, koş. Ez, önü M C altmış vur. Sağ M C yetmiş vur olduğun yerden hemen. Çık geri hemen. Hemen geri çık. Çok güzelsin. Bekle yanımda. Koş sollu tekrar. Tekrar sollu koş. Bekle yanımda, burada en sağ pal alacak. Bekle bekle bekle. Koş sağlı ileri yetmiş. Vur. Dön soluna şimdi. Soluna dön altmış. Aldım seni bir kal alsana kanki hemen. Kafana altmış. Gel gel gel. En solda en sol dibi hazır. Beni gör. Vur. Vur Ferek beşte. Arkasına yetmiş koş. Arkana dön vur. Vur arkan mage'den. otuz üç at oraya. otuz üç at oraya. Koş yan altmış varsa. Sağlı vur. Kal aldı bak. Açılsana bir tekrar açıl. yetmişim yetmişin yok. Açıl. Kafana yetmiş vur. Ma en sağ dibe vur. Kafana yan altmış vur. Vur yan altmışını. Sol e, şeye doğru koş bana. En soldan koş. Z'den tut tekle Çerkez. Kafana altmış vur. Vur Ferek beşte hızlı. Düşerler lan. Stopla kafanı. Stopla stopla stopla. Stopla. Ben alacağım size. Leon. Aldım seni, kal al hemen. Kafana hazır yetmiş. Dön sollu gel beni gör. Vur. Çık geri hemen hemen geri çık geri çık geri çık. Kafana altmış vur. Ma geri gel. Toz bas. Z'den tut tekle. Z'den tekle kafana altmış hazır. Geri gel geri gel. Ferek beş vur. Hazır altmış önüne doğru vur. Çık geri sonra. Kafana yetmiş yetmiş doldu. otuz üçte otuz üçte otuz üçte. Stopla kafana vur. Dön köprüye buradan ikinci yetmişin hazır. Vur. Vur Ferek beşte hepsi bayıldı. Çık geri hemen hemen geri çık hemen geri çık. Dön arkasına altmış M C vur. Çık geri sonra. Onlar da bayıldı. Çık geri çık geri çık geri çık geri çık geri çık geri. Toz bas evet evet yetmiş hazır. Vur. Arkasına devam et altmış koş. Vur. Vur Ferek beşte sağlı. Dön sollu kapıya yan atmış. Geri gel geri gel geri gel. Siktir et geri gel. Dön vur. Vur. Arkan kapıya dön sonra sağ kapıya dön. Sağ kapıya dön. Çiftlemen varsa çiftle yetmiş sağlı. Vur. Çık geri kafana ikinci yetmişi vur. Çık geri sonra. Staplayarak çık. Staplayarak çık.
Kafana vur. Devam et sağ M C doğru yetmiş koş. Vur. Gel sollu devam et sonra. Gel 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 seri gel seri gel seri gel. Pot bas çık pot bas çık pot bas çık. Vur. Bir tane devam et altmış koş. Vur. Devam et sonra durma koş. Gel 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 koş. Dön sola yürü benimle. Sola yürü. Gel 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 sal bunları. Sola yürü. Z'den tut tekle bir tur. Arkasına yürü. Okçuya doğru sağlı yetmiş ileri. Vur. Dön sağlı yürü sonra tekrar benimle gel. Sağlı koş. Kafanı tekle şunu. Tekle şunu. Tekle şunu. Z'den tekle bir turda. Bir kere daha tekle şu vaçı. Kafana altmış vur. Vur yan altmışında. Çık geri bak. Benimle beraber koşmaya devam et. İleri doğru. Bak ben benimle devam et. Leon'u aldım ben. Bekle yanımızda Z'den tekle bir tur. Tekle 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 tekle. Tekle. Kafana toz bas. Dön sola okçu yetmiş vur. Çık geri hemen hemen geri çık. Geri çık. Benimle beraber geri çık. Sola dön buradan tekrar. Bak beni gör. Ee, altmışta ortalarsın önüne hazır. Vur. Vur Ferek beşte. Çık geri hemen kafandakini saplayarak. Tekrar demin önce vurduğumuz okçular var. Bak sağlı gördün mü? yetmiş hazır. Vur. Ee, kafanı Z'den tut tekle bir turda. Orta kapı. Sağlı koş benimle, o diğer kapıya koşacağız. Sağ kapıya. Gel beni gör. Aldım. Aldım sekize. Aldım dördü. yediyi de aldım. Arkan okçuyu hazır altmış kal. Vur. Kanki. Ee, Z'den bir tekle sol okçuya vur yetmiş. Al beni sonra. Şu eller geç kalkmasın beyler ya. Eliniz çok kötü oğlum. Vur dedim ya şunu vur. Az hızlı ol. beşi aldım. Dön en sonuna altmış vur. Kafana ferek beş vur. Stopla kafanı. Stopla stopla şunu kafana hızlı çek. Stopla. altıyı aldım. En sağına dön. O, kapıya kapıya yan atmış. Vur. otuz üç at bir tane de. Bir tane at. Dön sol okçuya yetmiş. Vur. otuz üç at. otuz üç at. Dön sağ kapıya tekrar atmış.
Salih'in de gelsin.
Gel gel ileri koş, ileri koş. Ben de sollu koş. Gel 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 gel. Sol dibe altmış vur. Vur altmış oraya. Ko- taşa doğru koş. Gel gel gel. Taşa doğru koş. Koş taşa, koş taşa, koş taşa. Taşa koş. Kafana yetmiş vur. Vur oraya yetmiş önüne. Ferek beş de vur. Ben taşa bakıyorum. Sen otuz üç at önüne doğru. Çok içeri girmene gerek yok. Bizimkilerin kafasını rahatlat. Bekle. Kraliyete girmeye deneyeceğim. Bekle. Bekle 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 bekle. İbo aldım seni, bir kalalsana hemen seri. Kafana yetmiş vur. Vur altmışını da hızlı. Gelmenle vur, gelmenle vur. Taşın üstüne doğru koş. Ferek beş vur. Vur yan altmışta. Vur yan altmışını da otuz üç at buradan. Buradan otuz üç at, buradan otuz üç at, buradan otuz üç at. Sağ tarafta oyna. Sağ tarafta oyna, yanımda oyna. Sağ tarafta oyna. otuz üç at. otuz üç at, otuz üç at, otuz üç at, otuz üç at, otuz üç at. otuz üç at.
Görüyorum görüyorum görüyorum. Toz bas. Sağ kapıya atmış vur. otuz üç at sağ kapıya doğru taşı vurduracağım. Hazır sağ bak taşa bekle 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 bekle. Hazır yetmiş. Hazır. Vur. Ya. Dayı gel sol kapıya. Sol ka- eee, sola gel sola gel. Dışarı çıkma.
User joined your channel.
Z- Z'den te içeri adam sokma. Kapıya yetmiş çiftle. Koş. Vur. Çık geri sonra. Çık geri hemen.
User left your channel.
Kapıya atmış bekle. Vur. Vur Ferek beşte olduğun yerden. Vur Ferek beşte otuz üç at otuz üç at otuz üç at. Çok ileri gitme. Çok ileri gitme, dışarıdan yeme. otuz üçte yan atmış hazır. Koş vur. Çık geri sonra. Çık geri otuz üç demeye devam et. otuz üç demeye devam et. Çık geri çık geri çık geri otuz üç at. otuz üç at otuz üç at. Koş kapıya atmış vur. Vur yan atmışın olduğun yerden. Olduğun yerden vur hızlı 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 hızlı. Geri gel şimdi geri gel geri gel. Ferek beş bekle. Koş. Vur. otuz üç at tekrar. Bas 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 otuz üç otuz üç bas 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 bas. Çık geri sonra. Bir adım daha geri gel. otuz üç de buradan. Dışarıdan yemeyecek şekilde. Vur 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 her şeyini vur her şeyini vur. Yaklaştırma yaklaştırma. İkiyi kafana vur. İkiyi kafana vur. Toğuna vur. Kafana vur. Meşler vuruyor. Dön taşa vur sonra tekrar. Vur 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 taşa vur taşa vur. Son beş saniyeler. Yaklaştırma yaklaştırma. Etrafa meşlere vur. Meşlere vur. Meşlere vur. Et, etrafa meşlere vur. Meşlere vur. Meşlere vur. Bitti abi. Gel aşağı. Kes. <laughs> Oğlum sol taraf nasıl patladı ya? Oğlum yüz K rahat kasmışızdır. Bak çok rahat diyorum. Dayı tamam yani normal olarak sözümüzü tutmuşuz kardeşim. Elinize sağlık. Dağılın lan. Mekanın sahibi geldi. Tekrar.